Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Brawl Stars oynuyoruz.
ama takipçimiz Yusuf'la
Yanımızda evet.
Yusuf arkadaşımızla oynuyoruz. Şey yapalım.
Arkadaşlar bu kal bana hatırladığınız gibi videoda çıktı. Ama taktik de bayağı bir güzeldi var ya.
Belki de bu video diğerinden önce yüklendi.
Bey.
Bana da pe- Aa, yükseltme varmış. Bakalım. Asla yedinci seviye yapmayacağım, yoksa aksesuar çıkacak.
one hundred percent certified flavor sauce.
Squeak ya. Tatlı. altıncı seviye yaptım. Artık Squeak'imi de yükseltemeyeceğim maalesef. Şimdi şey yapacağız. Hazır verin. Hangi savaşçıyı seçeyim diyeyim de. Hangi savaşçı seçeyim?
This ain't my first rodeo.
Hangi savaşçıyı seçeyim? B mi?
Ha?
B seç diyor.
İyi.
Aa, B ne? Yok, ben Squeak alacağım ya. Oynamayalı uzun zaman olmuştur. Gözlerin içi yıldız oluyor.
Evet.
Hadi hazır ver.
Arkadaşımız, kankamız Yusuf. Hadi hazır ver.
I'm sugar and spice.
Hazır ver. Hazır versene.
I'm detecting seismic
Geliyor.
Hadi ver.
activity.
Ha, Edgar.
I could do this if I wanted to.
Oh, havalı başlattı bak.
Hmm.
Şimdi benim şöyle görevim vardı.
Görevin ne de?
Beş savaşlı var. Ama kuşatma.
Bizim sonraki videoda daha sert oldu.
Evet. Aa.
Sen de.
Ben de.
Ay kuşatma yiyor.
Hayır.
Üç. İkimiz de atlayacağız.
On dört.
On üç. On sekizinci seviye.
Yok ya.
E bize vuruyor. İşte. Hazır verin.
Geology rocks! Triangulation rocks the nation! This ain't my first rodeo.
Belki.
Ya en sevdiğim. Hayır, görevim var. Hadi hazır verin. Hazır verin.
Give me some sugar.
Bakın görüyorum ne demek?
Beş savaş daha. Dedim ya.
Oh my!
Ah.
Ay ben biliyorum göreceğim ya. Nasıl oldu?
Ah, ah, ah. Şş, eli gitti.
Hadi. Ya geldi. Ya ben yeni yaptım. Ya bir de
Oha yani. Sus ya.
ya. Ya ne?
Lan video gitti.
On ne? On dört. On dört. Bari şunu alalım ya.
Onun ultisini attım ama patlayacak. Allah seni de öldüm. Diyoruz. Hadi.
Ya.
O iyi yine altı videomuz. Al vidaları. Vida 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 vida. Hayır, iki vida varmış. Yes. onuncu seviye. Koşun. Siz, ben video toplayacağım.
Sen satmak için.
Evet öyle. Evet arkadaşlar, demin e, bir sebepten dolayı şey yapmıştık.
Arkadaşlar kazandık ve ablam yıldız oyuncu.
Söz günü. Evet. Bot oynadığı için şey oldu. Çevrim dışı. Attı herhalde onu. Gelince biz videoya devam edelim arkadaşlar.
Neyse bitirelim mi?
Yok. Evet arkadaşlar, bir işinden dolayı o kadar şey yapabildik. Kusura bakmayın size. Bir videonun sonuna geldik. Başka isteyenlerle de video çekebiliriz.
Kanal.
Kanalıma olup like atmayı, bildirim zilini açmayı da unutmayın.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ne diyelim?
Sağlıcakla kalın.
Mutlu kalın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ve görüşürüz.
Bye. Unutursanız küserim.
Öyle mi dedi lan?
<laughs>
Görüşürüz arkadaşlar. Bu ne lan?
Ya.
Nereye girdim? Ha, tamam.
Bye.
Görüşürüz. Dur kalp çizelim bari. Size sanat aşkımı göstermek istiyorum. Çok güzel çiziyorum değil mi ya?
<laughs> Ya.
Şey diyeceğim de şimdi videodayız.
Hadi. Neyse. Ne diyelim?
Aa, yalan.
Sağlıcakla kalın.
Abone olun. Kalın.
Sağlıcakla kalın.
Biz onu nasıl bulduk ki?
Ben nereden bileyim? Ne, hadi sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Like atın. Görüşürüz arkadaşlar.